Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Nereye gidiyoruz? Adana Sarıçam, Boynuyoğun Mahallesi, Mehmet Bağcıoğlu kurbanlık fiyatlarını çekeceğim. Lütfen kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, şöyle Sarıçam Sofulu Köyü, şöyle Mehmet Bağcıoğlu Besicilik.
üç yüz hayvanımız var abla. Bugün sağ ol abla.
Kolay gelsin abi. Nasılsın?
İyiyiz abla elhamdülillah.
Allah'ım iyilik versin.
Sağ ol ablacığım.
Sen de sağ ol. Hayırlı olsun hadi.
Sağ ol ablacığım.
Ne istiyorsun?
Kilo fiyatı iki yüz elli liraya veriyoruz abla.
Tamam. İnmez miyiz başka?
Bugün vallahi daha fazla inemeyiz. Yani fiyatları çok fazla. üç yüz hayvanımız mevcut. Bugün satışa başladık. doksan ikiyi sattık zaten. Kaliteli mal almak isteyen buyurun gelir.
Kabala veriyor mu abi?
Tabağa da veririz abla, sıkıntı yok.
Yem mi yaylım mı abi?
Abla arpa veriyoruz. Yonca ile arpa toklu besi veriyoruz. Besi mal.
Bir senedir öyle mi?
sekiz aydır ver abla bizde.
Toklu besi veriyor.
Evet abla.
Maşallah. Şuna bak. <laughs>
üç yüz hayvanımız var. yetmiş ile doksan beş kilo arası geliyor.
Tarttın mı abim hepsini?
Evet ablacığım. Yo, hepsini dartmadık da büyükleriyle küçüklerini dartıyoruz ortalama. Bir şey söylüyoruz.
Tahmin en küçük malın kaçtan başlıyor abi?
En küçük malım on beş bin beş yüz liradan başlıyor.
on beşe iner miyiz?
Hemen hemen aşağı yukarı veriyoruz.
Pazarlıksız olmaz.
<laughs> Evet, evet abla. Evet abla.
<laughs> Şu mala kaç istiyorsun abim?
O hayvan on altı bin beş yüz lira abla.
on altı bin beş yüz. Kaç gelir tahminen?
Evet. Abla rahat altmış beş gelir yani.
Kurbana kadar yetmişi bulur.
yetmişi bulur aynen. Defteri geçsene bir. Özkan. Onu içeri atın ha. İçeri at.
Gel gel.
Abi diyelim ki bu mal yüz kilo, tamam mı?
Evet.
Randıman kaç verir et olarak?
Yüzde elli yedi elli sekiz veriyor.
İçinden çık.
Bak Abdil, şunu da çıkartabiliriz kardeş sana.
En küçüğünden iki tane seç bana.
Abi bu, bu, abi bu, küçük, bak bu küçük istiyormuş.
Ha onu çıkart, doğru söylüyor.
Getir abi onu.
Getir onu.
Adam küçük istiyor. Bak sen ne kardeş.
Ben istemiyorum. Ben büyük alacağım da kayınbabaya seç.
Getir onu, çıkart.
Tamam neyse bak bu güzel abi.
İki tane çıkar sen.
At içeri. Sen burada. Bak o güzel bak. Bir daha mı küçük istiyorsun sen?
Orada bak iki tane.
Hiç pazarlık yapmıyorsunuz mu ya?
Pazarlık abla yapıyoruz da bizde kilo fiyatı.
<laughs> He, kiloya vuruyor onlar.
İnsanlar beğendiğini alıyor, işareti vuruyor, bırakıyor.
He, o zaman daha kolay oluyor abi.
Evet abla.
Kredi kartın var mı abim?
Yok abla.
Peşin tık para.
He o, o küçük bak çıkartırız.
Evet abla.
İki tane de biz. Bir yana o küçük ayarlı, o büyük abi. Bu, bu onu yiyemez.
Evet canlarım, kilo iki yüz elli duydunuz.
Ya bak. Çocuk şu koyunları beş dakika bir şu büyükleri şey yap oraya. Bu tarafa al. Ben ona göre çıkartayım. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol ablam benim.
Abi en düşük malını görebilir miyim?
Abla en düşük hayvanlar ahırda şimdi.
Ha, burada değil mi?
Ahırdalar bak, burada da var hayvan.
He.
Evet abla.
En büyük?
En büyükler bak bunlar abla.
Şunlar üç numarayı vurmuşsun.
Evet abla.
Kaça verdin abi bunu?
Evet abla. Onu yirmi bin liraya verdik abla. Evet abla, ayakta anlaştık, öyle verdik. doksan kilo hayvan.
Evet, şunu yirmiye vermiş canlarım, üç numarayı. Abi yaşları?
Bir, bir ile bir buçuk yaş. Onu çıkar.
bir ile bir buçuk yaş arası.
Ben hadi seçelim babam bir de.
Bir tane daha öyle çıkar. O ufak ufak bu gelmez.
Ufaklardan dediği gibi seçek koyak ya.
yetmiş yetmiş beş diyor ama. Bence ufaklar gelmez o kadar.
altmış altmış beş dedi ya abi.
He?
altmış altmış beş demedin mi abi?
En ufaklarından
Ya en ufağından bak, iki tane düşünüyorlar bunlar.
bir tane göze kestirebildiğimiz.
Mehmet abi bir daha gelir mi onu sen söyle bana. Küçük malı.
Sen şunu tut. Abla şu hayvan.
Hadi Allah kolaylık versin, hayırlı işler. Hadi teyzem Allah kolaylık versin.
Evet canlarım, yaş şöyle kilosunu iki yüz elli dedi.
Hadi sağ olasın, görüşürüz.
Yaşı bir ile bir buçuk arası dedi.
Senden de Allah razı olsun.
Şu hayvanı. Şu büyükleri çıkar.
Müşteri var, fazla konuşamıyor abi çünkü.
Abi hoş geldin, aleykümselam. Hamdolsun abi, çok şükür.
Tamam onlara bir baksınlar.
Karar veremez ondan çıkarsın.
Hepsi erkek, dişi yok.
O iki tane büyük var ya.
Hadi Allah kolaylık versin, hayırlı işler. Hadi teyzem Allah kolaylık versin.
Abime seçer.
Hadi sağ olasın, görüşürüz. Senden de Allah razı olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.